Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Akşam ezanı okundu. E, fakat dükkanlar yavaş yavaş kapanıyordu. Mahmut Usta'ya denk geldik. Henüz dükkanını kapatmamıştı.
Hoş geldiniz.
E, bize elli beş yıllık bir usta bakırla ilgili özellikle platin bakır diye bir şey öğretti.
Evet.
Ve bu platin bakırın nasıl temizleneceğini ve özelliklerini anlattı. Sizler de duyun istiyoruz.
Evet. Şimdi efendim platin bakır ilk defa Ergani'den çıkıp külçe bakırdan, yani herhangi bir hurda karışımı falan olmuyor. Biliyorsunuz bunların dönüşümü vardır. O dönüşüm fabrikada tekrar eritiliyor. Hurda dönüşümü dediğimiz o. Şimdi buna geldiğim bu ilk defa kullanılan bir bakırdır. Bir buçuk milimden özel alışımlı. E bu moraliniz bozulduğu zaman olay ki elinizi alıp beş dakika böyle tuttuğunuz zaman tüm elektriğinizi alır ve rahatlatır.
Hı hı.
Hani bunun örneğini söyleyeyim. Ee, anneniz hanımefendi veya da babanız beyefendiler daha iyi bilirler. Eskiden doktorlar psikolog hastalara bakır bilezik yazarlardı.
Evet, hatırlıyorum ben.
Eczanelerde satılırdı. O devamlı rahatlatır insanı. Mesela ben yetmiş yaşındayım. Gerçek öyle. Hiç sinirlenmeyeyim bak ne güzel hep bunun içinde olduğum için. Ve son derecede elhamdülillah sağlıklıyım.
Maşallah.
Şimdi hanımefendi bunun hiçbir bakımı yok. Bunun zaten biliyorsunuz içi kalaylı.
Evet.
Normalde bulaşık makinesi haricinde her şekilde temizleyebilirsiniz. Şimdi dışı karaldığı zaman efendim bunu domates salçasıyla veyahut da külle yıkadığınız zaman bu geri açılır.
Hı hı. Evet.
Çünkü o tahribatını alır üstünden.
Evet.
Ama böyle külü sürmeyeceksiniz.
Evet.
Külü çamur yapıyorsunuz.
Ha, o okşuyor gibi, ovalıyor gibi.
Okşar gibi evet çamur yapıp yıkadığınız zaman bakır geri açılır. Fena tarafı var hanımefendi.
Evet.
Çok lezzetli ve sağlıklı olur. Yemeğe çok gidirir. <laughs>
<laughs> O kadar olsun. Çok teşekkür ederiz.
Evet evet.
Bereketli kazançlar olsun size.
Estağfurullah. Ben size ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Sağ olun. İnşallah.
Hep mutlu olun ve bu güler yüzünüz hiç eksik olmasın sizden.
Hepimiz için sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.